Değerli öğrenciler, on birinci sınıf genel tekrar videomuzun altıncısını çözüyoruz. Elektrokimya ile alakalı iki tane soru çözeceğiz. Çıkmış soru aslında bu iki bin yirmi üç Ö S Y M'nin soruları. Beraber soruları çözmeye çalışalım. İlk sorumuza bakalım. İstemli olduğu bilinen bir elektrokimyasal hücre tepkimesinin şematik gösterimi aşağıda verilmiştir. Bu elektrokimyasal hücrenin C D ve Z N metallerinden hazırlandığı bilindiğine göre ifadelerden hangileri doğrudur? Bu da parantez içerisinde C D ve Z N'nin indirgenme potansiyelleri biliyorduk. Önce şunu bilmemiz lazım sorunun çözümüne geçmeden önce. İndirgenme potansiyeli ve yükseltgenme potansiyeli denince ne anlamam lazım? Eğer bir metalin, kuralımız bu, indirgenme potansiyeli ne kadar küçükse o kadar aktiftir. Bakıyorum indirgenme potansiyeli kimin küçük? Z N'nin daha küçük. O zaman Z N, Z N metali C D metalinden daha aktiftir diyebilirim arkadaşlar. Biz bunu genel itibariyle derslerde öğrencilerimize anlatırken yükseltgenme potansiyeli çerçevesinde anlatıyoruz ki daha kolay anlatır. Ters çevirdiğimiz zaman Z N'nin sıfır nokta yedi yüz altmış üç, C D'nin de artı sıfır nokta dört üç olduğu gözüküyor. Yine Z N'nin buradan da daha aktif olduğunu görebiliriz. Gelelim şu şemaya. Ö S Y M'nin son yıllarda dikkat ederseniz bu şemayı çok kullandığı görürüz. Burada kimin anot, kimin katot olduğunu nasıl anlayacağım? Pratik olarak şunu bilmem lazım. Bir element sıfırdan yükseltgenmişse, yani artı ikiye gelmişse, artı bire neyse yükseltgenmişse bu kısım bize anotu verir. Artı yani iyon halinden sıfır haline gelmişse bu indirgendiğini gösterir. Buranın da katot olduğunu ne yapacağım? Bilmiş olacağım. Sorumuza devam edelim. X katı metali Z nedir? Bakıyorum X yükseltgenmiş, Y indirgenmiş. Anotta yükseltgenme gerçekleşirdi. Benim anot tepkimemi yazayım hemen. Z N katı, Z N artı iki, artı iki elektron. E değerim değerli öğrencilerim sıfır nokta yetmiş altı volt. Katotta ne gerçekleşecekti? Katotta diğer renkle yazayım. Katotta da indirgenme gerçekleşecekti. C D artı iki kadmiyum, iki elektron ve C D katı dedim. E'sini bana kaç vermişti dikkat ederseniz? Eksi sıfır nokta dört yüz üç vermiş arkadaşlar. Eksi sıfır nokta dört yüz üç. Şu rakamı tam yazayım. sıfır nokta yedi yüz altmış üç. Şimdi X katı metali Z nedir demiştik. Evet, birinci ifadem doğru. Nereden anladık? Anotta yükseltgenme, anot tepkimesi neydi? Z N. C D miktarı zamanla azalır. Hayır, dikkat edersek C D iyonları neye dönüşüyor? C D katıya dönüşüyor. İkinci ifadem yanlış. İkincileri eledim. Aslında cevabım çıktı. Yalnız bir A şıkkı ama üçüncüye de bir bakalım. Standart hücre potansiyeli anotta katodun toplamıyla elde edilir hatırlarsanız. O zaman ben anot ve katodu toplarsam üçten üç çıkar. sıfır.
altı arkadaşlar. yediden dört çıktı. sıfır nokta otuz altı üç yüz altmış olacak. Ama burada ne demiş? sıfır bir nokta altmış altı volt demiş. Cevabım yalnız bir olacak. Diğer soruya bakalım. Diğer sorumuza bir bakalım. Elektrolit bir hücre hücrede sıvı F C L üç, F C L X bileşiği elektroliz edilirken yirmi sekiz bin dokuz yüz elli kulomb akım geçilerek beş nokta altı gram F metal ve bir miktar C L iki gazı elde ediliyor. Bu elektrolit hücre ile ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Burada bilmem gereken ilk önce şunu bilmem lazım. Genel itibariyle ÖSYM Faraday sabitinin doksan altı bin beş yüz kulomb olduğu parantez içerisinde bir elektron demiş. Ben bunu anlamam gereken ifade şu. bir mol Faraday akımı değerli öğrenciler, Faraday akımı devreden geçirildiği zaman doksan altı bin beş yüz kulomb eşit. Soruda bana dikkat ederseniz bununla orantılı bir rakam vermiş. yirmi sekiz bin yirmi sekiz bin dokuz yüz elli kulomb eğer akım Faraday akımı geçseydi acaba kaç mole eşitti diye orantı kuracağım. Burada yapmam gereken orantıyı kurduğum zaman içler dışlar çarpımı yaptığım zaman arkadaşlar yirmi sekiz bin dokuz yüz elliyi doksan altı bin beş yüze böldüğüm zaman üç katı gibi düşünebilirsiniz. Yani sıfır virgül üç mol olarak karşıma ne yapacak çıkar. Bunu yaptıktan sonra zaten işim kolay. Yani soruyu çözümü yüzde ellisini bitirdik demektir. elli altı, beş nokta altı gram demir metali ve bir miktar C L gazı. Demir metali katotta ne yapacak arkadaşlar? Yükünü bilmiyorum. X dedim. Şuradaki X oradan gelmiştir. Artı X çarpı elektron. Demir katı halinde katot tepkimemde ne yapacak? Bu şekilde olacak arkadaşlar. beş nokta altı gramı mole çevireyim. N demir beş virgül altı bölü M A'sı kaçtı demirin soruda bize vermiş. elli altı sıfır bir mol. Burada çok dikkat edelim. Genel itibariyle yanıldığımız nokta buralar. Ben bunun katsayısı bir. Bunun molünü buldum sıfır bir mol. Az önce devreden geçen akımı bulmuştum. Şurası sıfır virgül üç. Kimyasal denklemlerden hatırlayalım. Katsayısı bire sıfır bir ise sıfır üç olabilmesi için x'in değerinin değerli öğrencilerim kaç olması gerekir? üç olması gerekir ki buna da ne diyeyim? sıfır üç diyeyim. Başlangıçta demir bileşiği F C L ikidir. Birinci ifadem yanlış. Şıklardan birileri olanları eledim. sıfır nokta on beş mol C L iki gazı. Anota bir bakayım. Formülümü buldum. Formülüm ne benim? F C L üç arkadaşlar.
F C L üçe bakayım. Klor, üç tane klorum var. üç bölü iki C L iki artı üç elektron. Seri bağlı kaplar olduğu için devreden geçen akımlar eşittir. Anotta ne geçmişse katotta da o geçecek. Elektron altına yazıyorum. Dikkat edin. Bütün sorularda bu şekilde yapın arkadaşlar. üçe sıfır üç ise bir buçuğa ne olacaktır? Bunun yarısı olacaktır. sıfır nokta on beş mol olacaktır. O zaman ikinci ifadem doğru olacak. F metali anotta birikir. Hayır. Ee, elektrolit pillerde de gör, hatırlarsanız anot tuz köprüsünde ya da anotta anyonlar, katotta katyonlar olarak karşımıza ne yapmıştı? Çıkmıştı. Demir metali nerede birikecekti? Katotta birikecekti arkadaşlar. O zaman cevabım ne olacak arkadaşlar? Bursa olacak diyoruz. İyi çalışmalar.